Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Piyasa Açılıyor programında Doktor Tuğberk Çitilci ile beraber piyasalar açılmadan önce bu hafta piyasalarda bilmemiz gereken gelişmeleri konuşuyoruz. Zor bir haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki hafta umarım daha olumlu bir hafta seyreder. Tuğberk Bey merhabalar, nasılsınız?
Sinan Bey, sağlıklar dilerim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Tuğberk Bey, bu hafta, geçtiğimiz hafta aslında yavaş yavaş gündem oluşmaya başladı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber.
Evet.
Sanıyorum mutlaka bilmemiz gereken, takip edeceğimiz haftanın gelişmesi olarak Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısını ve orada faize ilişkin ne mesajlar vereceğini konuşabiliriz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Haftanın en önemli olayı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Perşembe günü faiz kararına ulaşacağız. E, faiz tarafında herhangi bir değişiklik beklemiyorum. Piyasada herhangi bir değişiklik beklemiyor. Ama beklenmemesi sizce garip değil mi? Neden? Çünkü yıllık enflasyon yüzde on dokuz seviyesine yaklaştı. Yani yıllık enflasyon yüzde on dokuzda. E, politika faizi yüzde on dokuzda. Biz hep ne konuşuyorduk? Politika faizine yakınsayacak bir enflasyon durumunda Merkez Bankası'nın sıkı para politikasında faiz artışına gitmesi gerektiği. E, fakat piyasa, yani piyasa katılımcı olarak bizler bu noktada e, Sayın Başkan Kavcıoğlu'na destek vererek onun söylediği ve yönlendirdiği şekilde enflasyonun geçici olduğu temasına inanıyoruz. Dolayısıyla enflasyondaki bu durum geçici ise merkezin bu toplantıda bir faiz artışına gitme ihtimali devreden çıkmış oluyor. Pas geçiyor. Açıklama metninde biraz daha sıkı para politikasına ilişkin enflasyondaki yükseliş, buna karşı Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına ilişkin duruşlarını vurgulayabilir. Buradaki açıklamalar gelecek. Ama daha sonrasında merkezin hep sizle konuştuğumuz faiz politikası artık enflasyon üzerindeki kontrol gücünü kaybediyor. Yani yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Politika faizi on dokuzdan yüzde yirmi dörde çıksa, beş yüz baz puanlık faiz artışı gelse bile enflasyona hemen ani şok bir etki yapamazsınız. Çünkü artık enflasyondaki dinamikler kur tarafından farklı bir boyuta, yani aktarım mekanizmasında evrildiğinden dolayı kur hassasiyeti ve enflasyon tarafındaki durum bizim o geçmiş dönemlerdeki alıştığımız gibi reflekslerimizden çok farklı bir boyuta geçti. Ve başkanın da hep dediği şekilde bu ekonomi paydaşlarıyla bir bütün halinde enflasyonun değerlendirilmesi gerekiyor. Peki Bizim de e, izleyenler şunu soracak. Enflasyon on dokuz, politika faizi on dokuz. Size faiz artışı diyordunuz, piyasa böyle bir şey bekliyor. Şimdi bunu devreden çıkardınız. O zaman dolar Türk lirası neden dokuz psikolojik seviyelerini aşmıyor? Madem böyle bir sıkı para politikası, enflasyon dinamikleri var. Burada sanki bir kafa karışıklığı oluyor. İşte bu noktada da aslında kur tarafında o sizde hep bayram öncesinde bir konuştuğumuz sekiz otuzlar vardı. O gerçekleşmişti. Daha sonraki bant hareketi de elli günlük yukarıda, yüz günlük aşağıda. Yani sekiz altmış sekiz kırk arasında bir hareket vardı. E, fakat geride bıraktığımız haftada e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın açıklamalarında kur tarafında bir yukarı yönlü baskı yaptı. Ondan sonra Cuma günü beklentinin üzerinde iyi gelen bir tarım dışı istihdam, Amerikan on yıllıkları da yukarı yönlü bir hareket, dolar temasında yukarı yönlü bir hareket. Dolayısıyla kurda şu anda yukarı yönlü bir hareket etkin bir şekilde devam ediyor. E, tabii orada e, artık elli günlük basit harekette ortalamanın üzerine yerleşecek miyiz, yerleşme, yerleşmeyeceğiz mi? Bunu takip edeceğiz. Ama sanki eğer yeni haftayla beraber güçlü dolar teması devam edecek olursa biz de kurda yeni normal bant olarak işte o sekiz yetmiş beşlere doğru bir yükseliş hareketi, ondan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararı, açıklamaları ve ondan sonra piyasanın verici reaksiyonu görüyoruz. Ama sanki şu anda e, kısa dönemli olarak o kurdaki hem bayram öncesi hem bayram sonrasındaki o yüz günlük ve altına kayabilecek potansiyeldeki hareket şu anda sınırlanmış, bitmiş gibi duruyor.
Peki Tuğberk Bey, haftanın ikinci gelişmesi olarak yine geçen haftadan taşıdığımız bir gelişme var. Geçen hafta Amerika'da tarım dışı istihdam verilerinin açıklanacağını konuşmuştuk.
Evet.
Beklentileri konuşmuştuk. Beklentilerin üzerinde gelen bir veriyle karşı karşıya kaldık ve Amerika tarafında piyasaların buna tepki gösterdiğini gördük. Bu haftaya geldiğimizde tarım dışı istihdam sonrası Fed'in bakışında ya da Fed'in vereceği mesajlarda bir değişiklik olur mu? Ne beklemeliyiz?
Aslında burada piyasa Fed'i nasıl yorumluyor? Piyasa şöyle bir senaryo çiziyor. Şimdi geride bıraktığımız Cuma günü tarım dışı istihdam verisi bir milyona yakın geldi. Zaten piyasada sizle konuştuğumuz sihirli bir milyon e, verisine ulaştı. Şimdi veri iyi geldi, şöyle algılıyor piyasa. Kazan kazan. Ekonomi iyi, toparlamıyor, toparlanıyor. Pandemiden çıkış hızlı. Ne yapalım? Biz Amerikan hisse senetlerinde S and P'de, Dow'da, Russell, Russell'da, Nasdaq'ta yeni rekorlarımızı tazeleyelim. Veri kötü gelmiş olsaydı bu sefer de diyecekti ki <clears throat> ya Fed bir anda varlık alımlarını azaltamayacak. Teşviklere ihtiyaç var. Teşvikler yani ilave ucuz bol para devam ettiği sürece para nereye gidecek? Hisse senetlerine gidecek. Biz tekrar hisse senetlerini alalım.
Şimdi piyasa hisse senetleri tarafından baktığı zaman da kazan kazan pozitif. Ama tahvil ve dolar temasından baktığınızda cuma günkü veri Fed'in elini zorlaştırıyor. Neden zorlaştırıyor? Çünkü Fed ne söylüyor varlık alımlarını azaltmak için? Ben veri odaklıyım diyor. Şimdi tamam da Amerikan verilerine baktığınız zaman da bir büyüme verisi, bir enflasyon verisi, e bir de istihdam verisi. Büyüme altı nokta dört, e, enflasyon yıllık beş nokta dört, tarım dışı gelmiş bir milyon kişi seviyesinde. Hani sen bu e, kalitesi yüksek olan verilere bakmayacaksın, dikkate almayacaksa, hani nerenin, hangi birini dikkate alacaksın da bize bir yönlendirme yapacaksın? Zaten e, altta Fed üyeleri e, şahin olmaya başladı. Powell şu anda diğer Fed üyelerine göre oldukça güvercin kalıyor. Ama piyasa fiyatlamayı yaptı. Güçlü dolar teması Amerikan on yıllı iki yüz günlüğünün üzerine çıktı. Yani iki yüz günlükte bir yirmi sekiz seksen bir yuvarlayalım. bir yirmi sekiz bir yirmi dokuz bandı. E onun üzerine kalıcı. E, dolar teması tamam. E, doksan üçleri aşmıyor. doksan ikinin üzerinde kalıcı oluyor. Ama işte piyasa bekliyor. E, bana bir yönlendirme yap. İşte o yönlendirme de kuvvetle muhtemel yirmi yedi Ağustos'ta yapılacak olan Jackson Hole toplantısında artık Fed'in bizi, piyasayı bir şekilde varlık alımını azaltıyorsa o azaltılma ilişkin hazırlaması gerekli. Bence kritik nokta yirmi yedi Ağustos Jackson Hole toplantısı.
Gözümüz Jackson Hole'da olacak. Haftanın üçüncü gelişmesi olarak da yine bu tarım dışı istihdama ilişkin bir e, gelişme. İster istemez finansal varlıklar bu gelen güçlü veriye bağlı olarak bir şok yaşadı diyebiliriz. Burada altını özellikle sormak istiyorum.
Evet.
Altın bu yaşanan şoku atlattı mı? Bu hafta ne göreceğiz?
Şimdi tarım dışı istihdam verisi çok güçlü gelince zaten veri öncesinde ons altında bu Clarida'nın açıklamalarından dolayı ki o da işte e, Şahin konuştu. Faiz artışı olabilir, varlık alımları azaltılmasından dolayı ons altın zaten sert geri çekildi. Hep konuştuğumuz yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama. Psikolojik bin sekiz yüz dolar seviyesini işaret ediyordu ve Amerikan tarım dışı istihdam verisi gelince yaklaşık e, kırk beş puanlık sert aşağı yönlü bir hareket yaptı. Şimdi bin yedi yüz altmış bin yedi yüz altmış beşte hani Cuma günü kapanışa kadar bir dengelenme çabası içindeydi. Şimdi e, yakın zamanlı bir önceki dibe baktığımızda bin yedi yüz elli dolar seviyesi var. Kuvvetle muhtemel o bin yedi yüz elli dolar seviyesinin hafif bir miktar aşağısı, yani bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz elli bölgesinde bir konsolidasyon, bir dengelenme, oradan sonra tekrar bin yedi yüz seksen ve yüz kırk dört günlüğe doğru bir çıkış potansiyeli devreye girebilir. Şu anda ilk etap geçmiş gibi duruyor negatif anlamda. Ama gözlerimiz burada altının teknik analizinden ziyade altının bu sert aşağı yönlü hareketinde tetiklenen Amerikan on yıllığı iki yüz günün üzerinde kalıp bir otuz bir otuz beş bandında yukarı mı hareket edecek yoksa iki yüz günlüğünün altına mı gelecek? Dolayısıyla altın yatırımcısı işlemlerini yaparken veya da takip ederken mutlaka işte karşısına bir Amerikan on yıllığının Grafiğini koysun. Grafik yükseliyorsa ons altın için negatif, grafik aşağı yönlü gidiyorsa ons altın için pozitif. Ama şu anda o bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz elli bölgesinde bir dengelenme daha olası gibi duruyor.
Tuğberk Bey, haftanın sözüne geçecek olursak sizin tarım dışı istihdamı anlatırken atıf yaptığınız Fed Başkan Yardımcısı Clarida'nın bir sözü var. Federal fon oranı hedef aralığını yükseltmek için gerekli koşulların iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar karşılanmış olacağına inanıyorum diyor. Nasıl okumamız gerekiyor, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi olayın iki bacağı var. Birinci bacak e, Clarida, Fed Başkan Yardımcısı. Clarida dışında diğer Fed üyeleri de oldukça şahin konuşuyor. Yani varlık alımlarının geç olmaktansa şu anda yakın zamanda hemen azaltalım veyahut da iki bin yirmi üç veyahut da en erken iki bin yirmi ikide faiz artışına gidelim diyor. Çünkü neden? İstihdam iyi, enflasyon iyi, büyüme iyi. Pandemiden de çıkış süreci aşıyla beraber iyi. Hani Fed'in bilançoyu sekiz nokta iki trilyon dolar üzerine tutması için donelerde biraz eli zayıflıyor. İkinci bacağı var şimdi bu işin. Acaba bu açıklamalar e, işin biraz daha hani böyle magazin boyutu mu diyelim? E, Fed Başkanı Powell'ın görev süresi Şubat ayında bitecek. Şimdi daha Şubat ayına e, hatırı sayılır bir vakit olmasına rağmen piyasa bunu konuşmaya başladı. Biz de sizle yayınlarda bundan özellikle e, bahsetmiştik. Brainard'ın aday olabileceği şeklinde. Şimdi burada acaba Powell'ın görev süresi tamam mı, devam mı? İkinci turda Biden onu onaylayacak mı? Eğer onaylayacaksa bu şahinliği Powell bir şekilde son söz sahibi olarak, güvercin olarak yumuşatacak. Ama hani kulislerde bizim bilmediğimiz e, Başkan Powell'ın bu güvercinliği piyasalar veyahut da Amerika Biden tarafında rahatsızlık yaratıyor da üyeler aşırı şahinliğe geçip Fed'in başı çok aşırı güvercin kalıyorsa işte burada bir tutarsızlık var. Zaten bu tutarsızlık da piyasanın kafasını karıştırıyor. Şimdi tahvil ve dolar endeksine baktığınız zaman da varlık alımlarının azaltılması, faiz artışları, fiyatlamaları devreye giriyor. Ama hisse senetlerine baktığınız zaman da inanılmaz bir coşku var. Fed muslukları kapatmayacak, genişleme devam edecek, para sürekli hisse senetlerine gidecek. Ne alırsanız rally olacak, ne alırsanız yıllık yüzde beş nokta dört enflasyon üzerinde getiri sağlayacaksınız. Bu coşku devam ediyor. İşte burada piyasanın açıkçası bir kırılıma gitmesi e, gerekecek ama işin özeti Clarida'nın söylemleri oldukça şahin. Fed üyeleriyle Fed Başkanı Powell arasındaki aşırı şahinlikle aşırı güvercinlik arasında bir orta nokta bulunması gerekiyor ki piyasanın fiyatlama mekanizması sağlıklı noktaya geçsin diye.
Haftanın sorusu olarak o zaman tüm bu düğümü belirleyecek olan soru. Amerika'nın verilerine karşı veri odaklı olarak nitelendirdiğimiz Fed kayıtsız kalmayı sürdürecek mi yoksa sürdürmeyecek mi?
Herhalde bu hafta Amerika tarafında yıllık enflasyon gelecek. beş nokta dörttü. Şu anda da rakam okumasında yıllık beş nokta üç bekleniyor. Yani yine yüzde beşin üzerinde bir enflasyon var. Şimdi bu enflasyona da kuvvetle muhtemel geldikten sonra geçici enflasyon, işte arz ve talep dinamiklerinden dolayı bir oynaklık var denilecek. Bu hafta da kuvvetle muhtemel F E D tarım dışıyla ve enflasyon verilerindeki ta, veri açıklamalarına karşı kayıtsızlığını sürdürecek. Ama işte o kayıtsızlığını sürdürdüğü noktada piyasa biraz daha şahinliğe geçebilir. Ama bu kayıtsızlığın sizin dediğiniz gibi düğümü ne zaman çözülecek? yirmi yedi Ağustos Jackson Hole'da. O zaman da çözüldü çözülmedi, piyasa farklı bir fiyatlamaya gider. Fed'i kendi istediği noktaya getirir. Şu anda Fed piyasayı istediği noktaya getiriyor ve piyasada bu şekilde davranıyor.
Tuğberk Bey, son olarak haftanın varlığına geçmek istiyorum. Borsa İstanbul yüz endeksi için en kötü geride kaldı mı kalmadı mı? Bunu konuşabiliriz sanıyorum ve haftanın varlığı olarak Borsa İstanbul diyoruz.
Evet, Borsa İstanbul tarafında e, sizle hep konuştuğumuz aşırı bir doğal iskonto vardı. Kurumsal yatırımcı ilgisi yoktu. İşte ondan sonra hep o referans aldığımız teknik analizdeki iki yüz günlük basit hareketli ortalama. Şu anda bin dört yüz on bir seviyede. iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın altında kalma süresi çok az oldu. Şu anda da iki yüz günlüğün üzerinde miyiz? Evet, üzerindeyiz. Neden? Amerikan endeksleri pozitif mi? Rekor üzerine rekor kırıyor. Evet, pozitif. Ee, biraz daha kripto varlıklardaki getirideki arzu ettiklerini bulamayanlar, faizde beklemekten e, sıkılanlar bir şekilde e, Türkiye'nin amiral gemisi olan şirketlere Borsa İstanbul tarafında yatırım yapmış olabilir. Çünkü hep de konuşuyorduk. Doğal iskonto aşırı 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 ucuz. Bir noktada kırılması gerek. Evet, bir noktada kırıldı. Şimdi bu noktadan sonra yukarı tarafta bin dört yüz elli bin dört yüz altmış bandı var. Ve hareket endeksi matematiğinden dolayı Erdemir kaynaklı olacak. Yani Erdemir yukarı, piyasa yukarı, Erdemir aşağı, piyasa aşağı. Erdemir'deki bu yukarı yönlü momentum devam ettiği sürece endeks için pozitif, ona da ilave olarak bankacılık sektörü. Çünkü şu anda banka bölü sanayi rasyosuna baktığımız zaman da rasyo yükseliyor. Bu ne anlama geliyor? Rasyonun yükselmesi bankacılık endeksinin sanayiye göre daha iyi performans gösterdiğini belirtiyor. Ve şu anda da oradaki banka bölü sanayi rasyosundaki kritik direnç sıfır elli bir seviyesi. Eğer orası kırılacak olursa biz bankaların sanayi hisse senetlerine göre daha iyi bir performans gösterdiği bir e, fiyatlama davranışı görüyor olacak. Dolayısıyla bazen yatırımcı e, şöyle sorular geliyor veyahut da kafaları karışıyor. İşte endeks yüzde iki yukarıda ama benim seçtiğim hisse senedinde yüzde iki veyahut da daha yukarısında hareket yok. Neden?
Endeks matematiğinden dolayı. Çünkü o gün bir bakıyorsunuz endeksi götüren hareket ne oluyor? Erdemir'den oluyor, Tüpraş'tan oluyor, Turkcell'den oluyor, BİM'den oluyor. Bu dört hisse senedi sizde yoksa e, dolayısıyla endeksin getirdiğinin aynısını getirir. Hani burada ilk etapta bir banka sanayi seçim. Ama işin özetinde Borsa İstanbul için iki yüz günün üzerinde pozitif yönlü harekette bin dört yüz elli bin dört yüz altmış bandı. Orada S and P'nin yeni rekorlarını tazeleyip tazelemediğini takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ederim Tuğberk Bey.
Ben teşekkür ederim Sinan Bey.
İyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar.
Değerli izleyiciler, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.